Cumhuriyet Halk Partisi Bucak İlçe Başkanlığı'nda dün olan kongre heyecanı yaşandı. 38. olan kongrede mevcut başkan Ahmet Sedat Oktay yeniden güven tazeledi. Cumhuriyet Halk Partisi Bucak İlçe Başkanlığı dün 38. olan ilçe kongresine ev sahipliği yaptı. Recai Tosyalı Düğün Salonu'nda saat 10'da başlayan kongrede mevcut başkan Ahmet Sedat Oktay güven tazeledi. Divan Başkanlığını CHP Burdur Milletvekili İzzet Akbulut'un yaptığı kongreye Kocaaliler Belediye Başkanı Selahattin Gökçe, İyi Parti Bucak İlçe Başkanı Mehmet Küley, Saadet Partisi Bucak İlçe Başkanı Osman Kızıltan, CHP Burdur İl Başkanı Şengül Sevim Tekin, CHP Burdur İl Yönetim Kurulu üyeleri, CHP ilçe başkanları ve parti üyeleri katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan kongrede faaliyet ve denetim raporları okunarak oy birliğiyle kabul edildi.
Bucak ilçesine bağlı tüm mahalle ve köy temsilcilerinin ataması yapıldı. 221 bölgede sokak örgütlenmesine bağlı öbek sorumlusu atandı. Öbek ziyaretleriyle 2000 haneye ulaşıldı. Görev süresi içinde yer alan Ramazan aylarında toplam 1100 Ramazan kolisi ve 1500 gıda kartı dağıtıldı.
Kongrede konuşma yapan CHP Bucak İlçe Başkanı Ahmet Sedat Oktay, ilçe başkanlığı döneminde Bucak'ta neler yapıldığını, nasıl bir ilerleme kaydedildiğini paylaştı. Gelecek dönemde CHP Burdur İl Başkanlığı görevine talip olacağını açıkladı.
Türkiye'de milyonlarca seçmenin geldiği nokta ortada. Eğer siz seçmenin algılarını, sosyolojik yapılarını dikkate almazsanız ne yazık ki belli bir noktada tıkanırsınız. Biz Cumhuriyet Halk Partisi Bucak İlçe Başkanlığı olarak en kılcal noktalara kadar çalışmaya çalıştık, noktalara girmeye çalıştık. Bunda önceki dönem il başkanımız, halihazırda şu an milletvekilimiz Sayın İzzet Akbulut'un büyük katkıları oldu. Geçmiş dönem milletvekilimiz Sayın Mehmet Göker'in büyük katkıları oldu. Burdur Belediye Başkanımız Sayın Ali Orkan Ercengiz'in katkıları oldu. Şu halihazırda uyum içinde çalıştığımız il başkanımız, yöneticilerimiz ve diğer ittifak ortağı olan partilerimizin bizlere büyük katkıları oldu. Biz kıdem olarak en genç ve en kongre görmemiş, seçim görmemiş yapı durumundaydık. Ben Saadet Partisi yöneticilerimize ve İYİ Parti yöneticilerimize de bize abilik yaptıkları için ayrıca çok teşekkür ediyorum ve bir alkış hak ettiklerini düşünüyorum. Çok sağ olun, iyi ki varsınız. Gönül isterdi ki bu ittifak, biz demiştik, Biz zaten söylemiştik deme noktasına gelmeseydi. Sadece 2 ya da 3 aylık bir sürenin sonunda geldiğimiz noktayı görüyorsunuz. Oy kullandığımız gün sadece 18 lira olan akaryakıtın şu an 36 lira bandına, yani iki katın üstüne geçtiğini görüyorsunuz. Ki tek kalem, alacak kalemleri ya da bizim alım gücümüzü düşüren kalemler bunlar değil. Bundan sonra daha büyük bir ümitle bir mücadele vermemiz gerekiyor. Değişim noktasını Cumhuriyet Halk Partisi olarak daha derinden, daha halktan noktalardan alarak yapmamız gerekiyor. Biz bunun taahhütünü vermek üzere bu yola çıktık. Ben son kez ilçe başkanı adayım. Bu ikinci dönem ve son dönem. Bundan sonraki dönemde aday olmayacağım. Çünkü hedeflediğim nokta il başkanlığı. Onu da bu noktadan şimdiden açıklayayım ki riya olmasın. Bir sonraki dönem buradan da hemen ben de riya yok. Ben hedeflerimi tek tek önden söylerim. Takdir tabii halkımızın, partilerimizin il başkanlığına aday olmayı düşünüyorum bir sonraki dönemde. Hedefimiz de burada yapmaya çalıştığımız, kendimize Bucak modeli dediğimiz mücadelenin Burdur sattığına yayılması, Burdur sattığının Anadolu'ya yayılması.
Millet İttifakı ortaklarından İyi Parti Bucak İlçe Başkanı Mehmet Küley ve Saadet Partisi Bucak İlçe Başkanı Osman Kızıltan kongrenin hayırlı olması temennisinde bulundu.
Biz ilçe ve il yönetimleri olarak ittifakın böyle güzel bir kardeşlik içerisinde devam etmesini en azından Burdur'da olduğu gibi Bucak'ta da genel merkezimizin takdirleri dahilinde ama CHP'den ama İYİ Parti'den ittifakın devam etmesini gönülden arzu ediyorum.
İl başkanlığına aday oluyor şimdiden. Hayırlı olsun diyorum. Tebrik ediyorum kardeşler.
CHP Burdur İl Başkanı Şengül Sevim Tekin, sarayın Türkiye'sinde sarayın vatandaşın derdinden haberi yok. Sarayla vatandaş arasındaki duvarı CHP olarak biz ortadan kaldıracağız. Halkın iktidarını biz kuracağız dedi.
Zam üstüne zam, vergi üstüne vergilerle vatandaşlarımız geçinemiyor. Halkın derdi sarayın derdi olmuyor. Saray yıkılan yuvalardan yükselen feryadı duymuyor. Sarayın Türkiye'si satamadığı için ürününü dalından toplayamayan çiftçiden de zam üstüne zam gelen ürüne erişemeyen tüketiciden de bir haber. Nasıl olsun ki sarayın Türkiye'sinde beşli çeteler, dolar bazında ihale alanlar, dolarla devlete borç para verenler, 4-5 kurumdan birden maaş alanlar var.
Vatandaşın Türkiye'si ise yangın yeri. Yangını kimin çıkardığını biliyoruz.
Kongrede konuşma yapan CHP Burdur Milletvekili İzzet Akbulut, yıllardır AK Parti hükümeti tarafından yönetilen ülkenin halinin ortada olduğunu belirterek iktidar partisine yüklendi. Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak'ın Burdur ziyareti hakkında değerlendirme yapan Milletvekili Akbulut, Burdur ve ilçelerine yeterli düzeyde ödenek gelmediğini, gençlerin ve tüm vatandaşların bu anlamda mağdur olduğunu belirterek, biz CHP teşkilatı olarak bütün Burdur adına söz veriyorum. Burdur için daha çok çalışacağız dedi.
Bizler Cumhuriyet Halk Partileri olarak gerekeni mutlaka üyelik bilincimiz gereğini muhakkak yerine getirmeliyiz. Çalışmalarımızı işte önümüzdeki örnekteki başkanımızla yönetimi gibi yapmalıyız. Önce kendimiz çalışmalıyız. Akabinde çalışmayan büyüklerimiz var ise onlarla ilgili değerlendirmeyi daha sonra yapmalıyız. Evet, bir seçim değerlendirdik. Burdur'da, Bucak'ta muazzam derecede bir oy artışı yaptık ve tüm ilçelerimizde bugüne kadar alınmış en yüksek oyu aldık. Yani 1980 sonrasında yapılan tüm seçimleri değerlendirdiğimizde 11 ilçesinde 194 köyünde alınmış en yüksek oy oranına ulaştık. Az önce söylediğim gibi daha fazla çalışacağız, daha yüksek oyları alacağız. Muhakkak bunu gerçekleştireceğiz. Geçen hafta Cuma günü Bakan Bak ilimize bir ziyarette bulunuyor ve diyor ki işte ilimize şunlar yapıldı, bunlar yapıldı. Bir tane sporcu genç çıkıyor, diyor ki bizim diyor bir tane spor merkezimiz var, antrenman sahası eksiğimiz var diyor. Bakan Bak da cevap veriyor, ödenek yetersiz diyor. Kıymetli bakanıma şunu sormak istiyorum. En az 50'ye yakın korumayla geldi. Bomba imha uzmanı dahi yanındaydı. Çoğunuz Google'dan bakmasa Bakan Bak'ı bilmezsiniz bile. Bırakın bombayı atmayı falan, herhangi bir saldırıda bulunmayı, Bakan Bak'ı tanımıyoruz bile. Bakan Bak'ın Burdur maliyetinden daha az bir maliyetli bir şey istiyor sporcu ama ödenek yok cevap veriyor. Bu Burdur'a gelince ne yazık ki hep ödenekler kesiliyor. Bu Bucak'a gelince ödenekler kesiliyor. Bucak bakın çok büyük ilçe ama sosyal donatım alanında ne yazık ki istediğimiz seviyede olmayan bir ilçe. Bunu söylediğimiz zaman Ödenek yok diyorlar. Ama bizler içinde bulunduğumuz durumdan kalkarsak, o seyyanen maaşının zam alamayan emeklilerin içinde bulunduğu durumdan, esnaflarımızın sıkıntılarından, sanayicilerimizin sıkıntılarından ve az önce bahsettiğim Bucak gibi, Burdur gibi birçok hemşehrilerimizin sıkıntılarından kurtulabilmesi adına o iktidarın karşısında dimdik durabiliriz. Bu anlamda vatandaşlarımızın yanımızda olabilmesi adına artık üzerimizden şu kara toprağı bir kaldıralım. Daha fazla Bucak'ta çalışmanın sözünü veriyorum. Daha fazla gitmedik köy bırakmamaya, sıkmadık el bırakmamaya söz veriyorum ve bunu bütün Burdur'a yayacağız.
Konuşmaların ardından seçime geçildi. Tek listeyle gidilen seçimde 128 delege oy kullandı. Bir oyun geçersiz olduğu kongrede 127 oy alan mevcut başkan Ahmet Sedat Oktay yeniden CHP Bucak İlçe Başkanlığı görevine seçildi. CHP Bucak İlçe Yönetim Kurulu üyeleri ise şu isimlerden oluştu: Gökhan Acar, İbrahim Kubilay Dilek, Mesut Günel, Levent Gümüş, İsmail Demirel, Ayşe Kınalı, Gülseren Erüstündağ, Emel Kılıç, Celal Korkmaz, Mehmet Can, Aslı Ela Arlı, Tutku Ay, Şeyma Yiğit Dilek ve Muhammed Manav.